Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz, başarılı oyuncumuz Cemre Baysel'den yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sizler için hazırladığım en güzel, en özel, en, en muhteşem görüntüleri, yepyeni paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel görüntülerle yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın. Between a rock and a hard place. Do I work hard or live in my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us.